Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok hilelerini deneyeceğiz. Ya bu arada TikTok'ta biliyorsunuz en son attığım video 2 milyon ve üzeri izlenme aldı. Bu yüzden TikTok'a birazcık sardım. TikTok'a birazcık sarınca da bak birkaç tane hilelerle karşılaştım. İzledim izledim dedim bu gerçekten olabiliyor mu ya? Hani gerçekten yapılıyor mu yoksa hile mi var bunun içinde dedim ve merak ettim. Bugün birkaç tanesini bu videoda uygulama kararı aldım. Bugün bana eşlik edecek olan isim Malibu. <laughs> Videoyu açınca direkt yanıma koştu yattığı yerden, değil mi Malibu? Hoş geldin de. Hoş geldiniz de. Oh. Oh hadi git. O zaman hazırsak TikTok hilelerini denemeye başlayalım. Bugünkü ilk hilemiz için bir adı ne bunun ya? <laughs> Bir çakma, adını unuttum. Bir çakma, bir de muma ihtiyacımız var arkadaşlar. Olay ne biliyor musunuz? Ben önce mumu yakacağım. Mumu yaktıktan sonra mumu söndüreceğim. Mumu söndürdükten sonra da mumun dumanıyla ateşi yakacağım. Bakalım olacak mı? Ben izlediğimde nasıl oluyor ya bir dedim. Malibu hayır havlama. Malibu havlıyor. Evet. Önce mumumuzu yakıyoruz. Biraz yansın. Bu arada annemin <laughs> süs mumunu yakıyorum ve bu yüzden bana çok kızdı. Şimdi söndürüyorum. Ve dumanıyla yakacağım.
Yanmadı mı?
Olmadı.
<laughs>
Ama olması lazım. <laughs> Belki bu mumla olmuyordur. Başka mumla deneyeceğim.
Benim mumum ya, o yüzden.
Anne beddua mı ettin? Doğruyu söyle. Olmuyor. Normalde oluyordu.
Hayır, mum yeni ya. İlk defa yanıyor. Belki o yüzdendir. Üstündeki biraz daha yanması gerekiyor.
Ben başka mum getireyim bir saniye. <laughs> Mumumuzla deneyeceğiz. Beyaz bakkal mumu diye geçiyordu bunlar, değil mi?
Evet.
Birazcık biz kullanmışız tabii, sönmüş. Her neyse yapıyorum şimdi. Bir çakmak ve bir beyaz bakkal muma ihtiyacınız var arkadaşlar.
Olur olur, bu olur.
Düzeltiyorum. Yakıyorum şimdi mumumu. Biraz yansın. Mihriban beni dikkatli izliyor. Ve üflüyorum. Evet bak oldu dumanıyla. Ya bazen oluyor bazen olmuyor. Neyi yanlış yapıyorum anlamıyorum. Birazcık beklemem gerekiyor galiba. <laughs> Bunu var ya bir sürü YouTuber da yapmıştır yani. Arkadaşlar <laughs> oldu. İyi ki oldu. Diğerlerinde çakmakta problem var. O yüzden olmadı. <laughs> Çok iyi ya. Oldu oldu. İlkini yaptık ama ilki oldu değil mi?
Oldu oldu.
Oldu tabii ki. Şimdi sıradaki hilemize geçeceğiz. Arkadaşlar bu hilede kaşıklarla ve pillerle bir sistem oluşturuluyor ve para havalanıyormuş. Ben bu videoyu ilk gördüğümde direkt abime attım. Bu gerçek olabilir mi diye. Abim dedi ki bence bunu denemelisin. O yüzden şimdi bunu deneyeceğim. Hemen hazırlıklarımı yapıp geliyorum. Evet şimdi sıradaki hile için 4 tane kaşığa, 4 tane pile ve bir tane bozuk paraya ihtiyacım var. Hani gerçekten merak ediyorum. Olacak mı olmayacak mı? Eğer bu gerçek değilse hayal kırıklığına uğrarım. Şimdi deneyelim. Düzeneğimizi hazırlayalım. Hepsinin birbirine değmesi çok önemli. O yüzden değdiğine emin olayım. Şöyle. Sence olacak mı anne?
Bakacağız.
Böyle. Evet, bu da böyle. Düzeneyi kurdum. Pillerimi koyacağım şimdi. Pilleri... Ay! Bunda pilleri tutmak da mesele. Şunu da koyduk. Şunu da koyduk. Hazır mısın? Parayı koyuyorum. Bakalım para havalanacak mı?
Evet, çok heyecanlıyım.
Olmuyor bir şey. Havalansanıza. Şu an bu paranın havalanması lazımdı videoya göre. Olmuyor ama. Video gerçek değilmiş arkadaşlar.
İfşa, ifşa.
Kandırıldık. Gerçekten büyük kandırıldık. Ve ben bu videoyu birkaç yerde izledim. Duygularımla oynadınız benim şu an. Olmuyormuş bu. O zaman neymiş arkadaşlar? Bu yalanmış. Bu hile gerçek değilmiş. Sıradaki bölüme geçelim. Şimdi bu hile için de hazırlıklarımı tamamladım arkadaşlar. Bir sürahi suya, bardağa ve tarçına ihtiyacınız var. Olay ne? Şimdi ben buna su koyacağım. Sonrasında da tarçını ekleyeceğim. Ve elimi içine daldırdığımda da elim ıslanmayacak. Bu gerçek mi? Bunu da çok merak ediyorum. Hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Hep birlikte göreceğiz. Başlıyorum o zaman doldurmaya. Hani sen hiç denedin mi böyle bir şey? <laughs> Niye deneyeyim ki?
Allah Allah.
<laughs> Bakalım gerçek mi? Suyumuzu koyduk. Şimdi tarçını döküyorum. Elimi koyuyorum ve elim bir gram ıslanmıyor. Çok ilginç gerçekten olursa eğer. Hazır mısın?
Nasıl?
Bu arada tarçının olduğu yerler gerçekten ıslanmadı. Tarçın olmadığı yerler ıslanıyor. Bakın biraz daha şöyle. Oha, gerçekten bak buramı soktum ya içine. Görüyor musun? Buram hiç ıslanmadı. Buralarım da ıslanmadı. Sadece yukarısı ıslanıyor. Oluyormuş bu ya. <laughs> Islanmıyor parmağım. Alttan görüyor musun?
Peki bunun önermesi ne? Yani yağmurlu havalarda tarçını mı bulandırıyor?
Yağmurlu havalarda tarçın giy. Evet, annemden müthiş espriler arkadaşlar. Bak görüyorsun değil mi alttan parmağımı? Çok iyi ya. Hiç ıslanmıyor bak. Hala kuru. Oha, bu nasıl oluyor ya? Bu gerçekmiş arkadaşlar. <laughs> Bunun gerçek olduğuna emin oldum. Siz de evde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok zevkli. Bak olay ne bile biliyor musun? Elim o soğuğu alıyor. Suyun soğuğunu alıyor. Ama elime su değmiyor. Allah elimize su değdirmesin arkadaşlar.
Ay.
O zaman ne yapalım? Bütün tekneleri tarçınla boyayalım. Teknelere batmasın. Tamam, ben daha fazla konuşmadan <laughs> sıradaki hileye geçiyorum. İyice rezil olduk çünkü ve parmaklarım hala kuru. Bunları götürüyorum annem beni gebertmeden.
Şimdi insan faydası ne diye soruyor tabii ki yani.
Biz de fayda arıyoruz yani, hani niye yaptık bunu diye bir fayda düşünüyoruz. Tekneleri tarçınla boyayacağız. Evet, şimdi sıradakine geçtik ama bu bir hile değil arkadaşlar. Şu an göstereceğim şeyi herkes yapamıyor. Ve hani ben çok çok yıllar önceden bunu bir videoda görmüştüm. Videoda görünce ben yapabiliyorum. Gördüğüm gibi direkt yapmaya başladım. Ama çevremdeki hiçbir arkadaşım bunu yapamadı. Yani hatta inat ettiler. Bunu anca böyle günlerce çalıştıktan sonra yapabildiler. Bakalım siz de yapabilecek misiniz? Bütün izleyenlerin de evde denemesini istiyorum. Yaklaşırsa kamera benim parmaklarıma direkt. Siz de evde deneyin.
Bu ikisini aynı anda hareket ettirmek çok zor arkadaşlar. <laughs> Ve dediğim gibi bunu herkes yapamıyor. Yapabilenleri yoruma bekliyorum. Böyle. Anne sen yapabiliyor musun?
Yok, denedim olmadı.
<laughs> Ama gerçekten hani bir de şöyle çok kolay görünüyor ama asla kolay değil.
Ayrı yönlere gidiyor benimki.
Benim için kolay tabii ki ama hani yapamayanlar için çok zor. Hatta bir ara şöyle bir şey vardı, şu popüler olmuştu. Bunu da herkes yapamıyor. <laughs> Ecrin asla beceremiyor. Bu da kolay bence. Ben hepsini yapabiliyorum. Yani ne demek istiyorum? Çok akıllıyım. <laughs> Beynimi iki taraflı kullanıyorum. Ha bir de şöyle bir şey vardı. Ama bu tam nasıldı tam hatırlamıyorum bunu şu an. Böyle miydi? Böyleyse bunu da yapabiliyorum. Hayır böyleydi işte. Tam doğru yapıyorum. Bir ara bunu aşırı popülerdi. Benim tabii o zamanlar lise 3'te, lise 4'te falandım. Yaşlandık arkadaşlar, yaşlandık. Neyse o zaman bunu da eğer ki yapabiliyorsanız dediğim gibi yorumlara yazın. Muhakkak görmek istiyorum. Yapıp yapamadığınızı bilmek istiyorum. Sıradaki hilemize geçelim mi?
Geçelim bakalım neymiş?
Geçelim. <laughs> O zaman şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? <laughs> Annemle dış ses gibi tam. Ne yapıyoruz? Şimdi sıradaki hile için abimin yanına kliniğe gidiyoruz. Çünkü bu hileyi klinikte onunla birlikte deneyeceğim. Size de sürpriz olsun. Gidince görürüz. O zaman yola koyulalım. Hadi gidelim. Şimdi kliniğe doğru gidiyoruz. Abimle birlikte yapacağım. Deneyimizi deney diyebiliriz. Malzemelerim hazır. Zaten gittiğimizde siz de göreceksiniz. Bir video görmüştüm. Videoda yapıyorlardı. Çok merak ediyorum. Bakalım biz de yapabilecek miyiz? Olacak mı? Bir deneyelim, görelim istiyorum. Abim ne yapıyor acaba? Klinik yoğun mu? Bilmiyorum. Ben tabii bugün de <laughs> yarım gün çalıştım. Hayat bana güzel arkadaşlar. YouTube videosu çekeceğim diye hopaya kaçtım. Yok ama öyle değil. Hani gerçekten yoğun çalışıyorum. Zar zor kaçtım. Sağ olsun canım abim bana izin verdi. Şimdi yavaş yavaş bir aksilik olmadan, bir kaza bela olmadan karşıya geçelim. Artık temkinliyiz. Şöyle. Evet. Şimdi kliniğe giriyorum. Az kaldı. Yoruldum birazcık. Şu kadarcık yürüyorum, yoruldum. Bu arada bugün İstanbul'da hava berbat. Yani berbat ötesi berbat. Bu kadar kötü bir hava olamaz. Nisan'dayız ama buz gibi havalar ne yazık ki. Evet, şimdi kliniğe geldik. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bir bakalım bugün ne yapıyoruz?
Hava çok soğuk ya. Üşüyorum.
Aşırı soğuk biliyor musun?
Gerçekten çok üşüyorum.
Ben buraya gelmeden önce başıma bir şey geldi.
Bu saati biri burada unutmuş. Sahibi kimse gelip alabilir mi lütfen?
Kaç yıl oldu bir de onu da söyler misin?
Bir yıl önce bırakıldı burada. Bir insan saatini niye unutur ya?
Bir yıldır da almaya gelmiyor. O daha acayip yani.
Klinikte saatini niye çıkartırsın ki? Evet, ne çekiyoruz?
Bugün TikTok hilelerini çekiyoruz.
Hayat hileleri.
Hayat hileleri. Evet, TikTok hayat hileleri çekiyoruz.
Ben vermiştim zaten bu fikri sana.
Tamam o zaman videoyu hileye geçelim.
Evet, şimdi bizde beher glass yok.
Evet, Beher Glass'da oluyor bu arada bu deneyim ama Menal değişik çeyizinden bardakları almış gelmiş.
<laughs> Bunlarla olacak mı? Asıl önemli olan o. Evde bunu yapabilecek miyim?
Sipariş verseydin gelseydi Beher Glass bari.
Ya benim merak ettiğim şu, mesela evdeki çay bardaklarımı saklayabilecek miyim? Niye saklıyorum sorma.
Sormuyor.
Orasını karıştırma. Şimdi bardağın içine gliserin koyacağız.
Şimdi bu yok olacak. Menal bunu yok edecek. Sihirbaz olmuş Menal.
Büyü yapacağız. Zaten asıl merak ettim, hani bardakla da oluyor mu? Sadece beher glass'la mı oluyor? Şu anda onu test edeceğiz aslında.
Yani ilginç, ışın kırılmasıyla ilgili bir mesele galiba bu. Ah, kutsal görev senin. Ben merakla izliyorum şu anda. Bu arada bardağı şu anda göremiyorum içinde. <laughs>
Bardağa yakınlaşabilir miyiz?
Çok mümkün değil gibi duruyor ya. Onu dışarı attın hepsini. Önce içine dolduracaksın.
İsraf oldu.
Ha. Aa.
Oha!
<laughs> Gerçekten yok oldu.
Oha! İnanmıyorum. <gasps> Oh, yok oldu.
Gözüküyor mu kamerada?
Ah, bardak yok oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Hani sanki şey diyecekler, siz bardağı kaldırdınız oradan. Harbiden yok oldu. Oha.
İçinde mi ki şu an bardak?
Aslında yokmuş. İnanmıyorum.
Dur, elim şey oldu hep ya.
Ay ben şoka girdim şu an. Hiç beklemiyordum olmasını.
Aha da bardak.
Oha.
Bir daha koyuyorum.
Bir daha koy.
Evet.
Bütün sihri bozdun ya.
Bozuldu mu sihir şu an?
Bütün sihri bozdun.
Dur, çöpe dibe çökemiyorum ki.
Dibe çökmesi lazım.
Ha. Evet, şu an az gözüküyor gerçekten.
Hah. Şu anda evet. Ay inanmıyorum.
Eğer dikkatli bakarsanız bardağı görebilirsiniz arkadaşlar bence. Ama evet, çalışıyormuş, işe yarıyor.
Yok oldu. <laughs> Harbiden işe yarıyormuş. Oha. Çok iyi.
<laughs> Menal şu an kendini sihirbaz zannediyor olabilir.
<laughs> Fokus fokus, bardak yok olur. Bir şey diyeceğim bu arada.
Şimdi onu geri koyar mısın? Boşa gitmesin. Şimdi içine geri koy bir tane.
Tamam. Evde yaptığım çoğu şeyleri başaramadım biliyor musun?
Valla.
Ya ben mi başaramadım yoksa olmuyor mu bilmiyorum.
Benim sayemde oldu bu zaten. Şimdi onu geri doldur ve bir tane bile yere dökersen 100 liranı alırım.
Ya bunu nasıl dökmeyeyim bunu? Gözünü seveyim, öyle bir şey olabilir mi? Benim altıma şu kulaklardan versene.
Kulak ne ya?
<laughs> Kulaklardan işte.
Böbrek mi?
Böbrek. Bence kulağa daha çok benziyor ama.
Ya yıllarım böbreğine gittin kulak dedin.
<laughs> Gel şimdi. Abi hiç denk ettiremedim. Ben farkındaysan her kelimeyi yanlış söylüyorum.
Masam...
Denk ettiremedim mesela. Denk getiremedim değil.
Bu yeni mi çıktı? Vardır belki öyle bir kelime.
Denk ettiremedim. Ay bu ne be?
Doldur doldur geri doldur. Şimdi menünü doldururken sırada bir deneyimiz daha var. Balona şiş sokacakmış ve balon patlamayacakmış.
Evet.
Nasıl yapacak bilmiyorum. Merakla izleyeceğim. Ben daha önce görmedim bu arada bunu.
Ben...
Bunu gördüm Denedim daha önce de onu bilmiyordum.
Ben onun videosunu izledim. Videoda yapıyorlar. Gerçekten oluyor.
Kim yapıyor bunu?
Yani çok kişi de izledim.
Bir temizleyelim, temizleyip toparlayalım, sıradaki deneyimize geçelim.
Evet, şimdi de önceden şişirdiğimiz balonlarımız var. Ben şişiremedim bu arada. Abim şişirebildi. Belki de oruçluyum diye şişiremedim, bilmiyorum.
Bebeğim, çünkü su balonu almışsın. Su balonunun şişirmesi zor. Su doldurmak için bunlar, şişirmek için değil.
Ama bu daha ucuzdu, <laughs> ne yapayım? O yüzden bunu aldım. Aa, ne yapacağız? Bunu şimdi dışına ve çubuğa. Orada şişimiz de var.
Ben yapmam bunu, patlayacak çünkü. Olacağını zannetmiyorum.
Bence olacak. Göreceksin, başaracağız. Şimdi şişe ve balonu tam sokacağım yere sabun süreceğim ve şişe de süreceğim ve patlamayacak. Ben başarabileceğimizi umuyorum.
Gliserinle yapsan olmaz mı?
Gliserinle mi deneyelim?
Ha.
İlkini gliserinle deneyeyim o zaman.
Dene bakalım. Eldiven vereyim mi sana? Balona da süreceksin ya.
Şöyle sürerim ya bunu.
Ne olacak? Şişi buradan geçireceğim. Patlamayacak balon.
Evet, patlamayacak. Şimdi balona da sürdüm.
Mantıklı gelmedi bana. Bu hangi kuralmış? Hangi fizik kuralı? Bunu da yağlayacak mı?
Onu yağladım.
Her yerini yağlamayacak mısın komple?
Sokacağım kadar. Hazır mısınız?
Olmayacağını söylemiştim.
Ama sabun da olacak zaten, gliserinle değil ki.
Al sabun vereyim al.
Of ya. Ya çok korktum. Gliserinle denettiriyorsun bana.
Sabunla da olmayacak ki. Bence onun için böyle daha büyük bir balon gerekiyor. Bu su balonu abi.
Niye büyük balon? O zaman su balonunu küçük yapalım.
Küçüktü zaten o.
Şimdi şunu da var. Bunu da sabun sürelim.
Çıkacak yerine de girebilirse şuradan çıkacak.
Girerse eğer.
Şuraya da sür.
Çıkacak yerine de dur. Evet.
Her yerine sürelim mi bizi şimdi sağlam olmak için?
Direkt aynen öyle. Şimdi. Bir daha elimde patla. Sen yapsana.
Ben yapmam, istemiyorum ya.
<laughs>
Çok saçma bu, olmaz bu.
Oluyor, herkes yapıyor, oluyor.
Yalandır o bir tane.
Yapıyorum şimdi bak. Olursa ne vereceğim?
100 lira. Zaten borcun var az önceden bana. Ödeşiriz.
<laughs> Of ya. Allah'ım ne olur olsun.
Ucundan tut oğlum, şey yapma. Daha yakın tut ha. Sok böyle bastır biraz. Az kalsın oluyordu bu sefer. Ses daha az çıktı.
Gerçekten oluyordu. Evet.
Oluyordu değil mi?
Bence balonum çok büyük diye olmuyor.
Dur bir tane küçük balon şişireceğim sana. Balon alıp geliyorum, bekle.
Tamam. Olur sanmıştım. Çok heyecanlanmıştım. Olmadı. Ama bence kesinlikle balonumuz çok fazla şişirdiğimiz için olmuyor. Çünkü su balonu için büyük bir balon. Minik bir balona belki olur.
Misket bu, balon değil şu anda.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi minik balonumuz da geldi. Bunun her yerini ben bu sefer <laughs> sabunlayacağım.
Şişmiyor.
Şişmiyor mu?
Acayip zor.
Ben de şişiremiyorum.
Onu şişirene kadar anam ağladı vallahi.
O zaman bak bunun şu noktasına yapayım mı?
Hadi.
Öyle olmaz canım ya.
Niye?
Direkt şeyinden sok.
Olmuyor oradan da. Şöyle. Çok zor oluyor şu an. Ay.
Patlamadı ama. Başardı yani.
Patlamadı, evet.
Patlamadı.
Sadece havası gitti.
Söndü. <laughs>
<laughs> Puf arkadaşlar olmuyormuş. Kim oluyor diyorsa ya da su balonuyla olmuyor.
Su balonuyla olmaz ya. Çok ince zaten. Patlamaya yer arıyor. Atlayayım da patlayayım diye yapılmış bir ürün bu.
Sabun.
Sabunlu işte yavrucuğum.
Sabunun kilosu da pahalı olmuş ama. Yaptın mı? Oha!
Yok be, olmuyor.
Hayır be, girmedi ki. Yaparsan benim elimin ayarı yok derim yani.
Abi girmiyor ki.
Ay. Hayır ya, ne kadar küçük şişirirsen şişir yine olmuyor. Bu hilenin başka bir şeyi var bence. Arkadaşlar bunu yapabilen varsa gerçekten bize de söylesinler.
Yok yok, bu olmaz ya bu.
Bence de bu olmaz. Zaten
Hile gerçekten. Belki büyük balon olsa olurdu ama su balonuyla olmuyor gerçekten.
yok, olmuyormuş.
Ellerimi yıkamış oldum böylece.
Ben de bir yıkayayım.
Bol sabunla. Zaten olmayacağı belliydi, söylemiştim. Menal'in bana 200 lira borcu oldu bu sayede.
Neden 200 lira borcum var? Bir dakika, ben patlatırsam sana senden 100 lira alacaktım. Hayır bir dakika, ne alakası var?
Maaşından düşüyorum. Hadi görüşürüz.
Ya abi öyle olmaz ama ben patlatırsam senden. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik ve ben bu videodan gerçekten büyük zararla çıkıyorum şu anda. Keşke gelmeseydim, evde çekmeye devam etseymişim. Abi şimdi maaşımı niye söylüyorsun? Sonra da inanıyor herkes, Menal o kadar maaş mı alıyorsun diyorlar. Neyse arkadaşlar, bence bugün güzel bir video oldu. TikTok hilelerini denedik. Biraz aksiliklerle dolu olsa da, bazı şeyleri başaramamış olsak da ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Merak ettikleriniz varsa siz de görmüş oldunuz, izlemiş oldunuz. O zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve videoma yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Denememi istediğiniz başka şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.